Emmioğlu'nun hikayesi. Sivas'tan dünyaya açılan bir başarı öyküsü. Emmioğlu ailesi, Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde doğmuş inşaatçı bir babanın 4 oğlu ve bir kızından oluşur. Kurucu baba Seyfullah Emmioğlu ve büyük oğlu Recep Mustafa Emmioğlu'nun önderliğinde kurulan ve Musa Emmioğlu'nun katılımıyla 3 kurucu ortakla başlayan iş girişimi hızla gelişerek bugünkü Emmioğlu grubunu oluşturmuştur. Recep Mustafa Emmioğlu ve Musa Emmioğlu'nun yoğun çalışma ve çabalarıyla 1986'da kurulan Emmioğlu Mermer AŞ, küçük bir mermer atölyesiyle işe başlamıştır. 1990'da Sivas'ın endüstri bölgesinde henüz daha organize sanayi bölgesi kurulmadan 10 dönüm arazi üzerinde ilk mermer fabrikası kurulmuştur. Çevreden alınan bloklar bu fabrikada kesilerek işlenmeye ve şehrin en önemli inşaat ve montaj projelerinde kullanmaya başlanmıştır. Emmioğlu grubu yoğun çalışmalarıyla 1995 yılında Amasya bölgesinde dünyada eşi bulunmayan klasik bej mermer ocağını işletmeye almıştır. Klasik Bej Ocak. Amasya ili Merkez ilçesi Eliktekke köyü mevkiinde bulunan ocağımız, Samsun Limanı'na 150 kilometre mesafededir. Mermer ocağımızda klasik bej, regal bej ve antik bej olmak üzere 3 ana seleksiyon üretilmektedir. Yıllık üretim kapasitesi 120 bin metreküp düzeyindedir. Ocağımızdan Çin ve Hindistan'a yoğun blok ihracatı gerçekleşmektedir. Bunun dışında İç Anadolu bölgesindeki birçok mermer fabrikasına ham madde temini ocağımız tarafından sağlanmaktadır. Bejin en can alıcı ve nadir renk ve desenlerini klasik bejde görmeniz mümkündür. Dalgalı homojen yapıya sahip olan klasik bej mermeri, Emmioğlu mermerin Hindistan ve Çin bölgesine göndermesiyle taş, Uzak Doğu ve Asya pazarında ciddi bir beğeni toplamıştır. Böylece Emmioğlu grubu, başta Uzak Doğu ve Asya ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesine ihracata başlamıştır. Küçük bir mermer atölyesinin kurulmasıyla adım atılan bu yolda, yıllar geçtikçe yükselen bir değer olan Emmioğlu Mermer, sektörün temel taşlarından ve vazgeçilmezlerinden biri olmuştur. Sektöre klasik bejle giriş yapan Emmioğlu Mermer, sonrasında Traverten, Diana Rose, Tundra Blue, Emperador ve Sahra bejini de ekleyerek ürün çeşitliliğini artırmıştır. Emmioğlu Mermer, kaliteli ürün ve hizmet anlayışıyla ön plana çıkmış ve gelen talepleri karşılayabilmek için teknolojik açıdan sürekli bir büyümeyi hedef almış ve ilerlemiştir. Bu çerçevede hızla büyüyen mermer pazarında daha büyük yer alınması kararlaştırılmıştır. Bu doğrultuda Amasya ve Sivas fabrikalarımızda çalışan personel, mevcut alan ve üretim kapasitesi anlamında artırma kararı almış ve çalışmaları başlatmıştır.
700 bin metrekare yıl üretim kapasitesine sahip olan iki fabrika, 1 milyon 600 bin metrekare yıl üretim yapacak şekilde planlanmış ve bu plan doğrultusunda çalışmalar başlamıştır. Üretiminin %70'ini ihracat, %30'unu iç piyasada satmakta olan firmamız her geçen yıl ihracat satış rakamını artırarak yoluna devam etmektedir. Toplamda 18 ülkeye ihracat yapan firmamız, iç piyasa satışlarındaysa ülkemiz genelinde tüm bölgelere ve illere kadar ulaşmıştır. Grubun ilk yurt dışı projesi 2012'de Kosova'da 10 dönümlük alandaki mermer ve granit yatırımıdır. Burada başta ülkemiz, Çin ve Hindistan olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden ham veya işlenmiş mermer alınıp Arnavutluk, Bosna Hersek başta olmak üzere Balkanlarda satılmaktadır. Kosova'daki şirket hızla büyümektedir. Tundra Blue Ocak. Isparta ili Sütçüler ilçesi Belence Köyü Menteşe Mahallesi mevkiinde faaliyet göstermekte olan ocağımız, Isparta iline 85 kilometre ve Antalya Limanı'na 200 kilometre uzaklıktadır. 2012 yılından beri çalışan bu ocağımız, yıllık blok üretim kapasitesi 40 bin metreküpe kadar ulaşabilmektedir. Gri renkler üzerinde gri, mavi ve siyahın farklı tonlarının ardalanmasıyla oluşan hareketler başka sanatsal bir yapının oluşmasını sağlamaktadır. Mermerin desenlerine bakıldığında tabiatın taşı nasıl bir sanatla işlediğini tekrar düşüneceksiniz. Renk ve desen açısından iki seleksiyon ağırlıklı üretim gerçekleşmektedir. Tundra Blue, sağlam içsel dokusu ve güçlü bağlantılarıyla üretim açısından müşterilerimize daha verimli bir çalışma imkanı sağlamaktadır. Bu özelliğiyle gri pazarında oldukça etkin bir rol oynamaktadır. Her geçen yıl gücüne güç katarak pazar payını genişletmektedir. Emperador Ocak. Konya ili Beyşehir ilçesi sınırları içerisinde bulunan ocağımız 2012 yılından itibaren faaliyet göstermektedir. Doğal taşımızın ticari adı Emperador olarak belirlenmiştir. Koyu kahverengi üzerinde sarı ve beyaz ağ yapısıyla mermere bakanların üç boyutlu düşünmesine sebep olan Emperador, bu özelliğiyle kendisine hayran bırakmaktadır. Kendi içerisinde hafif renk geçişleriyle farklı sınıflara ayrılarak kullanıcılara farklı görseller yaratma şansı sunmaktadır. Mermer ocağımızın kapasitesi jeolojik özellikleri açısından blok mermer üretimine oldukça uygundur. Yıllık blok üretim kapasitesi 50 bin metreküpe kadar ulaşılabilirlik sağlamaktadır. Emperador ocağımız Antalya Liman'a karayoluyla 125 kilometre mesafededir. Limana olan bu yakınlığıyla yurt dışı satışlarında maliyetler açısından ayrıca bir avantaj sağlamaktadır.
Sahra Bej Ocak. Amasya ili sınırında Karakaya Köyü mevkiinde bulunan ocağımız Amasya iline 45 kilometre ve Samsun Limanı'na 160 kilometre mesafededir. Mermer ocağımızdan çıkan mermerin ticari ismi Sahra Bej'dir. Mermer ocağımız 2016 yılında üretime başlamıştır. Ocak kapasitemiz yıllık 35.000 metreküpe kadar üretim imkanı vermektedir. Mermer ocağımız renk ve desen olarak iki seleksiyon üzerinden üretim yapmaktadır. Bej olması nedeniyle geniş kullanım alanı mevcuttur. Sahra Bej adından da anlaşılacağı üzere derin, renkli ve ufuklu bir görsel şölen sağlamaktadır. Son olarak Türkiye genelinde başlatılan mermer ocağı Ar-Ge çalışmaları hızla devam etmektedir. Mermer alanındaki ocakları ve fabrikalarıyla ürünlerini ülkemize ve dünyaya kabul ettiren Emmioğlu Grubu yeni bir yatırım olarak gayrimenkul alanına yönelmiştir. Sivas'ta başlanan inşaat projeleriyle yılda 100 konut üretilmeye başlanmıştır. Ayrıca 2008'de İstanbul Avrupa Yakası'nda, 2012'de İstanbul Anadolu Yakası, Üsküdar ve Ümraniye'de inşaat projeleri başlatılmıştır. Buralardaki konut, iş merkezi ve ofis inşaatlarının bir kısmı hali hazırda bitme aşamasındadır. 2015'te grubun inşaat yapı firması kurulmuştur. 30 kalemden oluşan kaba inşaat malzemesi satışı yapan inşaat firmamız hızla büyümektedir. Böylece Emmioğlu Grubu halen mermer ocakları, mermer işletme fabrikaları, inşaat ve gayrimenkul projeleri, inşaat malzemeleri satışı, GES projeleri ve petrol akaryakıt istasyonlarıyla ülkemize hizmet etmeye devam etmektedir. Emmioğlu Grubu tüm bu iş alanlarındaki hızlı gelişmeleri modern bir işletme çatısı altında kurumsal hale getirmek ve yeni kuşaklarda da sürdürülebilirliğini sağlamak için yoğun bir yeniden yapılanma sürecini başlatmıştır. Bu çerçevede Emmioğlu Grubu Aile Şirketi Anayasası hazırlanmış, kurucu kuşağın devamı yeni kuşak aile üyelerinin yetkinliklerine uygun işlerdeki sorumlulukları tanımlı hale getirilmiştir. Bugüne kadar olduğu gibi yüzlerce çalışanımızdan oluşan geniş ailemizle birlikte ülkemiz için aşkla çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz.